Bana soracak olursan son zamanlarda gelmiş en kötü promo bu yeni gelen Numbers Up promosu. Promoyu bilmeyenler için söyleyeyim. Bazı kartların hızını, bazılarının pasını ve bazılarının başka bir özelliğini arttırmışlar. Ama bu özellikler şöyle 99 olacakmış ama bir sonraki upgrade ayın aralığın sonunda, yani yeni yıla girmeden, diğeri de Mart'ta mı Nisan'da mı her neyse o kartın o özelliği spesifik, mesela pas özelliği o zaman 99 olacak. Bence aşırı saçma bu. İyi olan kartlar da var ilk gelmiş hali. Biz de bugün Joao Felix'i inceleyeceğiz. Kanala yeniysen abone olup videoları beğenirsen çok sevinirim. 1000'in üzerinde like gelirse benim için yeterlidir, kafidir. Felix bu kart 1.116'ya alınmış. Şu anki fiyatı ne kadar bilmiyorum. Tahminimce bayağı düşmüştür. 800 var mıdır? Evet, fiyatlar çok çok kötü. Çok kötü, fiyatlar bayağı düşmüş. Kartın skill'i 5 skill'i var. 4 zayıf ayağı var. Orta orta çalışma oranı var. Şimdi Felix 89 hızlanması, 91 hızı var. Ben buna avcı bastım. Atak pozisyonu güzel. Bitiriciliği birazcık düşük. Şimdi böyle bir kart 700-800K verdiğin zaman iyi bir şey bekliyorsun. Ama şutu birazcık sanki alt tarafta kalıyor gibi. Böyle yüksek kat şeyde değil gibi. Fizik istatistiklerine baktığımız zaman da 81 dayanıklılığı var. 78 zıplaması, 69 gücü ve 73 agresifliği var. Şimdi bu karttan bu fiyatta, şimdi istatistiklerine baktığım zaman açıkçası ben pek tatmin olmadım. Saha içinde nasıl performans sergilediğini görmem lazım. Doğal yeteneği var ve ayak dışı vurma var. Ayak dışı zaten kafana göre vuramıyorsun. Rastgele kendisi vuruyor. Bu kartın 99 olacak özelliği hızı olacak. Oyunun işte Mart ayında mı ne zamansa ilk başta yıl sonunda 95 olacak. Ondan sonra da Mart ya da işte hangi aydaysa 99 olacak hızı. 700-800K fiyatına belki de ne kadarsa değiyor mu? Hep birlikte görelim. İlk rakibimizi bulduk. Oo, Di Natale tufası Morata'yı yapmış. Morata da geldi bu arada. Yapılmaz diyeceğim. Beni hüpletecek kesin. Hoppa. Oha, bu hız ne? Atabiliyor mu? Oo, ilk hızlanma çok iyiydi lan. İlk hızlanmasını çok beğendim. Bakalım şutuna, rakip geçmezse. Ah. Geçer mi şu pas? Mbappe hadi. Ay. Offside yoksa gelişine. First time off. Çok iyi vurdu. İnanılmaz hızlı. 90 pace'ten fazla bu kart. Yemin ediyorum 90 pace'ten fazla. Bazı kartlar vardı 95-96 pace yansıtmaz. İlk izlenim bu kartın hızı inanılmaz. 2 şut 2 gol. Buna yeşil vurduğum için güzel gitti bu arada. İkinci maç. Bakalım kadroya. Kante, second in form, Vinicius, Salah, Firmino'su var. Kimyasız. Offside yok. Offside yok. Offside yoksa atak. Ben offside diye attım ama yalandan attım pası. Atak pozisyonu çok iyiydi lan pozisyonda. Sanki biraz istatistiklerin üstünde bir performans. Şu an ben öyle söylüyorum. Ya fiyatına göre karşılaştırmıyorum. İstatistiklerine göre bakıyorum ben.
Böyle bir hızlanma yok. Böyle bir hızlanma yok. Cidden diyorum, bunu abartmadan söylüyorum. Ben çok speed boost kullanan biriyim. Bu kart speed boost yaptığı zaman uçuyor gidiyor abi. Bu böyle bir hız yok. Üçüncü maç. Santa Fe. Tehlikeli. Şeyden, Werner'den dolayı. Offside yok. Offside yok. L1 ile adamı koşturuyorum. L1 üçgen yapıyorum. Son anda bir kez daha üçgene basıyorum. Time gibi. Felix. Oğlum 5'i çektim. 5'e gol lan galiba. Saç absürt ya. Çok absürt şu an. Devam. Felix. Ay. Bu benim hatam. Benim hatam ama gitti. Yanında Cancelo şey var. Oğlum Walker'ı falan geçiyor lan bu kart. Walker değil mi sağ bek? Pası atarken düşündüm acaba. Oha. Of, attı. Oğlum ben atamadığım golleri atıyorum lan. Bu kadar FIFA o kadar kolay mıydı ya? Felix. Driven'ımızı da atıyoruz. Bu senenin metasını. Bunu her seferinde söylerim ama galiba hala şut kaçırmadım. Bir tane şut kaçırdım Felix'e. O da fazla bastığım için. Atak pozisyonu da güzel. Offside'da kalmıyor. Asistimizi de yapalım. Orada nasıl offside'da kalmıyor bu herif? Ha, biraz beklediğim için. Güzel bir bekledim ama güzel bir. Orada sola vuran da ne bileyim yani. Aa, aha. Rakip hata yaptı. Rakip birazcık bayağı saldı maçı. Ben de atıyorum aga, atabildiğim kadar atıyorum. Bir sonraki maç. De Jong, Dembele. Bu adam kanser bence. Atıyor mu onu? Of, aferin be. Aferin, güzel bitirdi. Paslar nasıl geçiyor ben de bilmiyorum. Paslar nasıl geçtiğini ben de bilmiyorum ama iyi dönüyor, iyi bitiriyor. Daha ne o? Sol ayağıyla bitirdi. 84 bitiriciliği var. Of! Of! Kritik. Oğlum top yapışıyor lan bunun ayağına. Bunda bir şey var ha. Bu kartta bir şey. Bu kartta kim bilmiyorum ya. İstatistiklerinden çok fazla oynuyor bence bu kart. Atar pası. Hadi oğlum. Kaleci bol roll. Felix. Atak pozisyonunu bir kez daha gösteriyor. İyi bir rakibe karşı. Uyanık bir rakip bu. VL'de eşleşmek istemediğin tarzda bir rakip. Aha. Oo. Felix tufası. Bu videodaki son maç olacak. Bence yeteri kadar. O Ronaldo var bu arada. Bakacağız. İki Portekizli kapışacak. Kötü oynadım. Kötü oynadım.
Oha oğlum bu aa, ilk defa kaçırdı. İlk defa kaçırdı. Bu da işte o bitirici. Bak onu atamadık, bunu attı herif, gördün mü? Felix, rakibim hata yaptı. Ben çok kötü oynadım. Kabul ediyorum. Alexandro Pato'nun o golü var ya, onu atmaya çalıştım bir anda double şeyle. Atar mı lan şunu? Ay. Dummy yedi, hadi oğlum. Felix ne diyorsun ya? Bunun başından itibaren koymayı unutmayayım. Savunmada hata yaptım, kaleci oynattım. Sonrasında Felix'e dummy yaptım. Topun üstüne atladım. Nereden nereye? 2-1 yere düşecektik, 2-1 öne geçtik işte. Penaltı. 120. dakikada penaltı kullanacağız. İnanamıyorum. Felix gel buraya, gel gel gel. 120. dakika. Joao Felix. Bakalım var mı Joao Felix'te? Hadi. Joao Felix. Joao Felix. Dakika 119'da. Kaç? 3-2 gerideydim. Dakika 120'de 4-3 öndeyim işte. Comeback bunu denir herhalde. Evet, son maçı da kazandık. Daha iyi bir bitiş olamaz herhalde. Oynadığım her maçı kazandım. Felix yine clutch'ta farkını gösterdi. Kart nasıldı? Ufaktan bahsedelim. Oynadığım bütün maçları kazandım. Bu maçlarda Felix'in katkısı inanılmaz zaten. 15 golü vardı galiba ben bu kartı incelemeye başladığım zaman. Şimdi yanlışım yoksa 5 maçta kaç gol attı lan? O kadar gol atmış olamaz. 16 gol atmış olamaz ya. 5 maçta 16 gol atmış olabilir mi? Neyse, videonun başında karşılaştırırız, bakarız ona. Şimdi karttan bahsediyorum. Beni iyi dinle çünkü garip şeyler var. Pahalı bir kart, 700-800K. Şimdi bu karttan iyi şeyler bekliyor olabilirsin ama fiyatından dolayı ben istatistiklerine baktığım zaman beklemiyorum bazı şeyleri. 89-91 diyor. Avcı kartı, kimya kartını basmış olmama rağmen şunu söyleyeyim size. Bazı kartlar böyle hızlanmıyor. Bu kartın ilk hızlanması inanılmaz iyi. Maçın sonlarına doğru staminası düşünce bu hızını kaybetti. Ama maçın başında inanılmaz hızlı L1 Speed Boost'la. Atak pozisyonu sanki 89'dan yüksekti ve çok iyi de atak pozisyonu. Ve asıl en komik şey bitiriciliği 84 yazan, yani tabii ki 94 oluyor ama şimdi avcı kartı bastığın zaman mesela Werner'e de bas, yok ne bileyim. Werner'in hızı mesela daha fazladır ama bu kart mesela daha iyi hızlanıyor bence. İstatistiklerinin inanılmaz üstündeydi şut konusunda. Bazı pozisyonlarda kaçırdı. Tabii ki kızamıyorum çünkü bitiriciliği 84 diyor. Pası gayet yerindeydi.
Dribbling'i gayet tatlı. Bazen böyle etrafında dönerken bile böyle kendine has böyle bir driblingi var. Onun dışında ya o kötü diyeceğim şey. Onun dışında genel olarak driblingi çok iyiydi. Fizik istatistiklerine geldiğimiz zaman top önünde top ayağına yapışıyordu. Bence bir agresif 73 gerçi ama staminası 81. Yani çok inanılmaz iyi değil. Zaten beni uzatmalarda çok zorladı. Uzatmalar zaten oynayamaz. Aa, bu kart, ben normalde bu kart denerken he ne kadar iyi olabilir falan diyordum. Bu kart kesinlikle denemelisin. Paran varsa denemelisin. Ama yanına iyi bir bitirici koy. Mbappe, Ronaldo tarzı. Neymar koyma mesela. Direkt Messi koyabilirsin. Ronaldo koyabilirsin. Mbappe koyabilirsin. Bunlardan birini Di Natale koyabilirsin. Bu ikili inanılmaz olacaktır. Ama Mbappe ve Joao Felix ikilisi ileride inanılmaz iyiydi. 10 üzerinden kaç verilir buna bilmiyorum ama keşke şutu 99 olsaymış, biliyor musun? Ya hızı tamam inanılmaz iyiydi ama speed boost'u zaten bir yere kadar gidebiliyorsun ama bence o şut verilse bu kartı daha absürt olabilirdi ama yine de ben çok beğendim. Gerçekten çok da keyifliydi oynaması. Bana FIFA 20'deki Quaresma incelemesini anımsattı. Eski günlere dönmüş olduk. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoları beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bu akşam yayın saat 9-9.30 gibi olacak. VL maçlarımı kaldığım yerden devam ediyorum. VL'de şu an 8-1 ya da 7-1 olmamız lazım. Kırmızılardan Neymar'ı çekmeye çalışacağız. Team of the Year paket açılımı için paketlerimiz birikmeye devam ediyor. Takipte kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.